Herkese merhabalar arkadaşlar. Sadece pragmatik oyunları oynayarak kasamı yüz K yapıyorum. Deneme yirmi bire hoş geldiniz. Hız kesmeden Bonanza binden devam ediyorum. Bizi çok üzdü ama yılmadan devam ediyorum. Biraz daha üzülmek istiyorum herhalde. sekiz spinimiz kaldı. Maviler gitti. Karpuzlar gitti. Artı beş geliyor mu? Gelmedi arkadaşlar. Bir artı beş alamadık ya. İstiyorum istiyorum gelmiyor. Nasıl gelecek bu artı beşler, x'ler anlamadım. Of, elli aldık mı? Harika. elli. Birazcık devam etmeliydi ya. elli x'e iki yüz yirmi üç T L para verdi. Şaka gibi yani. Vermese de olurdu. Bu heyecanı boşuna yaşattı bize. Öf. Gel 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 geliyor artı beş. Üzümler gitti. Yeşiller gider mi? Muzlar gitti. Yeşiller gider mi? Artı beş neden gelmiyorsun? on iki x'imiz kaçtı. Üzümler gitti. Gitmedi arkadaşlar. Yine bizi hüsrana uğrattı. üç yüz kırk yedi T L elli kuruş verdi. Bir sonraki denemede görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.